İmralı'da Abdullah Öcalan'la 28 Aralık 2024 ve 22 Ocak 2025 tarihlerinde görüşen DEM Parti heyetinin çalışmaları devam ediyor.
Seve seve yerine getirmeye hazır bir şekilde bekliyoruz dedi.
DEM Parti İmralı heyeti önümüzdeki hafta sonunda Irak Federe Kürdistan bölgesini ziyaret edecek.
5 sene önce bu cezaevinden tahliye olmuştum. Yine burada konuşmuştuk.
Yapılacak ziyaretlerde İmralı'da yapılan görüşmelerin detayları paylaşılacak.
Bunu şunun için söylüyorum. 10 yıl bu ülke ağır bir zaman kaybetti.
İmralı heyetinde yer alan Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili ve DEM Parti Milletvekili Sırrı Süreyya Önder, sürece dair Mezopotamya Ajansı'nın sorularını yanıtladı. Son dönemlerde artan operasyonlarla sürecin nasıl ilerleyeceği konusunda Önder, barışa giden yol her zaman düz değildir dedi.
Bir günden diğerine herkesin ve her şeyin değişmesi beklenemez. Her iyi temenninin karşısına bir keşiş ve bir de kasap çıkar. Ama en küçük bir ihtimali bile ne bir keşişin vaazına ne de kasabın bıçağına teslim edecek durumdayız. Barışa giden yol düz değildir hiçbir zaman. Hatta bazen doruklar ve dipsiz çukurlar bile olur. Görevimiz barışın bahçesini inşa etmektir.
Bu konuda birinci dereceden sıkıntı çeken, bedel ödeyenler de bizleriz. Herkesin acısını yüreğimizde hissediyoruz ve rahmetle anıyoruz.
Önder, Abdullah Öcalan'ın beklenen çağrısının birçok boyutu olabileceğini vurguladı.
Öcalan'ın çağrısını bizler de sizin gibi heyecanla bekliyoruz. Ben olası bir çağrının tek anlamı değil birçok boyutunun olacağı kanısındayım. Demokratik siyaset vurgusu ve çağrısı elbette çarpıcı olabilir. Yüz yüze gelemeyen, konuşamayan, tartışamayan hatırı sayılır bir yığın var karşımızda. Biri diğerine alerji besliyor ve Öcalan bu alerjiyi kıracaktır diye düşünüyorum.
Çatışmalı süreci sonlandırmak, bunu bir barışla taçlandırmak olacaktır. Ondan sonra hayatta olan herkese destek, hayatını kaybedenin geride bıraktığı yakınlarına bir yoldaş olmak, hepimizin toplum olarak.
Sürecin olumlu ilerlemesi durumunda da önlerinde önemli görevler olduğunu söyleyen Önder, bütün bunlar için önümüzde hep birlikte çaba sarf etmemiz gereken uzun bir yol olacak ifadelerini kullandı.
Gezi davasında haklarında verilen 18'er yıl hapis cezası Yargıtay tarafından bozulan ve yeniden yargılanan Mücella Yapıcı, Ali Hakan Altınay ve Yiğit Emekçi beraat etti.
Yargıtay 3. Ceza Dairesi'nin haklarında verilen 18'er yıl hapis cezasını bozmasının ardından Mücella Yapıcı, Ali Hakan Altınay ve Yiğit Ekmekçi yeniden yargılandı. Dava İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Savcı esas hakkındaki mütalasında Yapıcı, Altınay ve Ekmekçi'nin 2911 sayılı toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanununa muhalefet suçlamasından beraatlerini talep etti. Kararını açıklayan mahkemede her üç sanık hakkında ayrı ayrı beraat kararı verdi. Mahkeme bu kararını Yapıcı, Ekmekçi ve Altınay'ın Türkiye Cumhuriyeti hükümetini ortadan kaldırmaya teşebbüs etme suçundan delil elde edilemediği gerekçesine dayandırdı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan resmi temaslarda bulunmak üzere ziyaret ettiği Malezya'nın başkenti Kuala Lumpur'daki programı kapsamında Türkiye-Malezya İş Forumu kapanış oturumuna katılarak bir konuşma yaptı. Oradan verilen mesajlar neler oldu? İzleyelim.
Yüksek düzeyli
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan resmi ziyaret kapsamında gittiği Malezya'da yeni açıklamalar yaptı.
İş dünyası şüphesiz bu güçlü ortaklığın lokomotifi konumundadır. Üç kıtanın kesiştiği noktada yer alan bir ülke olarak bölgemizde ve dünyada etkili iktisadi ve ticari ortaklıklar kurmaya büyük önem atfediyoruz.
Türkiye-Malezya İş Forumu'nda konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye ekonomisinin bölgedeki çatışmalara ve savaşlara rağmen büyüdüğünü söyledi.
Türkiye ekonomisi bölgemizdeki çatışmalara, savaşlara ve 2023 yılında yaşadığımız asrın felaketi olan büyük depreme rağmen büyümesini sürdürüyor. Son 20 senede yıllık ortalama %5 dolaylarındaki büyüme oranını yakalayabilen az sayıda ülkelerden biriyiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye ile Malezya işbirliğinin dünya genelinde İslami finansın gelişiminde öncü rol oynayabileceğine işaret etti.
İslam İşbirliği Teşkilatı ülkeleri başta olmak üzere dünya genelinde İslami finansın gelişiminde ülkelerimizin öncü rol oynayabileceklerine inanıyorum. Malezya finans sektörü kuruluşlarının 2023 yılında açılışını yaptığımız İstanbul Finans Merkezi'nde yerlerini almalarını temenni ediyorum.
Türkiye'yi küresel bir güç merkezi yapana kadar çalışmayı sürdüreceklerini kaydeden Cumhurbaşkanı Erdoğan, güçlü şekilde destekledikleri ve son 1,5 yıldır uygulanan ekonomi programının meyvelerini toplamaya başladıklarını ifade etti.
Güçlü bir şekilde desteklediğimiz ve son 1,5 yıldır uygulamakta olduğumuz ekonomi programının meyvelerini toplamaya başladık. Ülkemizi küresel bir güç merkezi yapana ve Türkiye yüzyılını inşa edene kadar durmadan, dinlenmeden sabırla çalışmayı sürdüreceğiz.
Şimdi ekonomi demişken Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır market fiyatlarının yer aldığı internet sitesinin erişime açıldığını duyurdu. Büyük zincir marketlerdeki 50 bine yakın ürünün fiyatına erişmeyi sağlayan marketfiyati.org.tr sitesi alışveriş sepetlerini karşılaştırarak en uygun fiyatlı marketin bulunmasını kolaylaştırmayı hedefliyor.
Zincir marketlerdeki 50 bine yakın ürünün fiyatlarına erişilebilecek ve karşılaştırma yapılabilecek olan internet sitesi erişime açıldı. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır sosyal medya hesabından paylaşımda bulunarak marketfiyatı.org sitesinin açıldığını duyurdu. Bakan Kacır, böylelikle herkes zincir market şubelerindeki 50 bine yakın ürünün fiyatını görecek ve karşılaştırma yapabilecek dedi. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ve TÜBİTAK'ın ortak çalışmasıyla hazırlanan sitede farklı zincir marketlerdeki fiyatlar görülerek karşılaştırma yapılabilecek. Marketfiyatı.org sitesi ürün seç, karşılaştır, ürün fiyatı bul ve en yakın en ucuz gibi çeşitli arama seçenekleri üzerinden birçok marketteki binlerce ürünün fiyatını aramaya olanak sağlıyor. Meyve sebzeden et ve süt ürünlerine, temel gıdadan temizlik ve kişisel bakım ürünlerine kadar yaygın perakende zincirlerde yer alan ürünlerin fiyatlarının açık veri olarak yayınlanması yoluyla adil rekabet ve tüketicilerin bilgiye kolay erişiminin sağlanması hedefleniyor.
ABD'li tekel Yum Brands'la